Arkadaşlar, Last Epoch'ta pazarı nasıl kullanıyoruz? Nasıl item satıyoruz? Nasıl alıyoruz? Şimdi size bunu anlatacağım. Öncelikle oyunda item satın almak istiyorsanız, yani bu markete erişiminiz olmasını istiyorsanız Merchant Guild'ini seçmeniz lazım. Hikayede 9. bölüme geldiğinizde size oyun bir seçenek sunuyor. Merchant Guild'ine mi gireceksin yoksa Circle of Fortune'a mı gireceksin? Eğer siz Merchant Guild'ine girerseniz bu pazara erişiminiz oluyor. Ama siz Circle of Fortune'a girerseniz bu pazara erişiminiz olmuyor. O seçimle alakalı daha ayrıntılı bilgi edinmek istiyorsanız benim önceki videoma bakabilirsiniz. Burada Merchant Guild'in rankları var. Rank 1'den başlıyor. Rank 10'a kadar gidiyor ve bir favor sistemi var. Şimdi kısaca özetlemek gerekirse bu favor dediğimiz şeyi canavar öldürerekten ve oyundaki görevleri yaparaktan topluyoruz. Yani oyun oynayınca geliyor. Bu favor'ı harcadıkça da rank kazanıyoruz. Rank atladıkça da daha iyi itemler satın alabiliyoruz. Kısaca böyle. Bu Merchant Guild'e girdiğiniz anda rank 1'den başlıyorsunuz ve rank 1'in özelliği şöyle. Bütün itemleri satabiliyorsunuz. Yani markete bütün itemleri satışa koyabiliyorsunuz. Ne iteminiz varsa satabiliyorsunuz. Ama hepsini satın alamıyorsunuz. Sadece normal magic ve rare itemleri satın alabiliyorsunuz. Diğer itemleri satın almak istiyorsanız rank atlamanız gerekiyor. Rank 2 olduğunuzda set itemleri, rank 3 olduğunuzda unique itemler, idol'lar, exalt itemler böyle böyle gidiyor. İşte bu rank atlamak için de bu favor'ı harcamanız gerekiyor. Bu favor'ı nasıl harcayacaksınız? Burada Nama'ya gelip sattığı itemlerden satın alabilirsiniz. Bu itemleri satın aldığınızda size rastgele bir halini veriyor. Normal, Magic, Rare, Exalted. Yani burada kumar oynayıp biraz favor harcayabilirsiniz. Ve bu şekilde rankınızı yükseltebilirsiniz. Ya da item sataraktan veya item satın alaraktan favor harcayabiliyorsunuz. Hem item satışta hem de item satın alırken oyun sizden favor istiyor. Peki itemleri nasıl satın alacağız veya satacağız? Burada bir sürü NPC var. Öncelikle hangi itemi satın alacaksanız o NPC'ye gitmeniz lazım. Mesela eldiven alacaksanız burada eldiven NPC'sine geleceksiniz ve burada bütün eldivenler duruyor. İhtiyacınız olan eldiveni alıp satın al deyip alacaksınız. Burada alırken gold veriyoruz. Bu gold oyun içindeki currency ve yanında favor veriyoruz. Bu favor da canavar öldürerekten topladığımız Merchant Guild currency'si. Bu favor bu arada satıcıya gitmiyor. Oyunun kendisine gidiyor. Yani bu vergi gibi düşünebilirsiniz bunu. Burada item satacakken de list an item seçeneği var. Buna tıklayacaksınız ve buraya itemi koyacaksınız. Mesela bu eldiveni satmak istiyorsunuz. Buraya fiyatını giriyorsunuz ve yine favor vermeniz gerekiyor. İtem satarken de her zaman favor vermeniz gerekiyor. Sattığınız iteme göre de bu favor artıyor. Mesela burada exalt item koysaydım 700 favor isteyecekti. Böyle böyle unique koysam, legendary koysam ona göre daha fazla favor istiyor. Burada satın alırken özel NPC'ye gitmeniz lazım. Yani helmet alacaksanız helmet'e, işte glove alacaksanız glove yazana gitmeniz lazım. Ama satacakken istediğinizde gidebilirsiniz. Herhangi birine iteminizi koyabilirsiniz. Aslında item satma alma bu kadar basit. Çok karışık bir olay yok ama asıl karışık olay itemlere fiyatı nasıl belirleyeceksiniz? Yani hangi item para eder, bunu nasıl anlayacaksınız? Şu an oyuna trade yeni eklendiği için bunu anlamanın çok kolay bir yolu yok. Veya bunu anlamanızı sağlayan programlar yok. Ben size burada kısaca biraz mantığını anlatacağım. O mantıktan itemlerinizi fiyatlandırabilirsiniz. Bu item fiyatlandırmasını ben şöyle yapıyorum. Oyunu oynarken stash tab'imde bir tane tab açıyorum. Bu tab'e satabileceğim itemleri koyuyorum. Sonra o gün oynama bittiyse veya ara vereceksem markete gidiyorum. Bu itemlerin fiyatlarına bakıyorum. Benzerleri ne kadarmış, para ediyor mu yetmiyor mu?
Para edenleri satışa koyuyorum ve bu şekilde itemleri satıyorum. Yani siz de böyle her item bulduğunuzda direkt markete gitmeyin. İtemlerinizi biriktirin bir tab'de. Sonra gelip buraya fiyatlarına bakın. Mesela o itemler de şöyle. Burada bir tane staff var. Bu staff fire damage veriyor. Exalt'tı. Bu Exalt modlarına dikkat edin. Satacağınız zaman çoğu zaman bu Exalt modlarını satarsınız. Yani bu normal itemleri çok fazla satmazsınız. Genelde Exalted modları para yapar. Endgame'de her zaman Exalted itemler kullanırız. Bu Exalted itemler de tier 6 ve tier 7 modlar demek. Mesela buradaki fire damage tier 6 mod ve sadece yerden düşebiliyor. O yüzden bunlar önemli oluyor. Bunu para eder mi diye düşünmemin sebebi staff'ın base'i Dragon Staff. Yani spell damage veriyor. Artı bir elemental skill veriyor. Altta da increase fire damage özelliği exalted olmuş. Yani uyumlu. Böyle bu uyumlu olduğu için de belki para eder mi deyip bunu köşeye koydum. Siz de böyle mantık yürütebilirsiniz. Mesela burada Wand var. Wand Spell Lightning Damage base'i ve aşağıda Lightning Damage Exalted modu gelmiş. Yani birbiriyle uyumlu modlar. Belki bunlar para eder deyip bunu köşeye attım. Veya çok uyumlu olmasına da gerek yok. Güzel bir mod da olabilir. Bu kasta mesela %15 increase health diyor. Güzel mod, herkesin isteyeceği bir mod. İtemin base'i de güzel. Armor ve reduce crit damage veriyor. Belki de bu para eder deyip bunu köşeye ayırdım. Bunun dışında unique itemleri direkt ismiyle aratma yapabiliyorsunuz. Para edeceğini düşündüğünüz unique'ler varsa köşeye atıp sonra gelip ismine göre aratıp bakabilirsiniz. Burada unique'lere dikkat edeceğiniz şey Legendary potansiyelin olup olmaması. Legendary potansiyeli varsa item biraz daha değerli oluyor. Bu Exalted item'den bir tane mod geçirebiliyorsunuz demek oluyor. Eğer 2 Legendary potansiyel, 3 Legendary potansiyel, 4 Legendary potansiyel olsaydı ona göre de geçireceğiniz mod artıyor. Yani o sayı ne kadar yüksek olursa o kadar değerli oluyor. Mesela şimdi ben bu itemleri örnek olarak göstereyim. Sonra nasıl fiyatlandırma yapıyorum anlamış olalım. Burada mesela Wand kısmına bakalım. Benim Wand'ım Coral Wand ve Lightning Damage'ı Exalted mod. Altında bir de Crit Chance var. Belki önemli olabilir. Şimdi burada arama yapacağız. Bu pazarda bu arada çok güzel arama yeri var. İtemin bütün modlarıyla alakalı arama yapabiliyorsunuz. Fiyatıyla alakalı, leveliyle alakalı, rarity'sini, class özellikleri varsa, modları varsa, ismi varsa falan her şeyle alakalı ayrıntılı arama yapabiliyorsunuz. Bizimkinde mesela Lightning Damage vardı. Onu işaretleyelim. Ve bu mod tier 6 idi. Exalt olması için tier 6 ve tier 7 olması gerekiyor. İtemin base'i de Coral Wand'tı. Onu da işaretleyelim. Ve aratalım. Bakalım bu para yapıyor muymuş? En düşükten en pahalıya göre sıralarsak aslında çok da para yapmıyormuş. Burada baktığımızda 5K, 8K, 10K diye gidiyor. Bizimkinde crit chance vardı ekstradan. Belki o para yapar mı diye bakalım. Crit chance. Aratma yapalım. İkisi birlikte olan yokmuş. Yani bu item belki değerli ama benzerler olduğu için bir şey belirleyemiyoruz. Sadece bu Exalted modu çok da değerli değilmiş. Bu itemi belki işte 20K, 30K gibi rastgele bir fiyat belirleyebiliriz gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu staff'a bakalım. Dragon Staff'mış ve Fire Damage'ı Tier 6 olarak gelmiş. Hemen aratmayı yapalım. Burada yine affix'lere geliyoruz. Fire Damage yazıyoruz. Tier 6'yı seçiyoruz. Ve Dragon Staff'ını seçiyoruz.
Burada aratma yaptığımızda en düşüğü 50K'dan gidiyor. Yani aslında bu biraz güzel itemmiş. En ucuzu bile 50K'dan satılıyor. Sonrasında 100K'ya çıkıyor. 150K, 200K, 300K diye gidiyor. Yani bu item bayağı değerli olabilir. Burada işte diğer modlara bakaraktan ekstra fiyat biçebiliriz. Mesela bizimkinin base'i güzeldi. Spell damage'ı 95'ti. Ona göre 100K, 120K gibi bir şeyler yazabiliriz. Burada mesela 120K'dan deneyelim şansımızı. 120.000 yazdık ve 700 favor verip satışa koyduk. Burada mesela bu unique item'e bakalım. Bu bir unique item ve direkt ismiyle aratma yapabiliyoruz ve bir legendary potansiyeli var. İsmini buradan seçiyoruz ve legendary potansiyelini minimumunu 1 yapıyoruz ve aratıyoruz. Ucuzdan pahalıya sıraladığımızda bu çok da pahalı değilmiş. Zaten 200 tane falan var ve sıfır paraya falan satılıyor. Bu değerli bir şey değilmiş. Son olarak bu yüzüğe bakalım. Bu yüzük para yapıyor muymuş?
Oh, nothing. Hello there.
İtemin ismini seçtik. Ara dedik. Ucuzdan pahalıya sıraladık ve en düşüğü 98K'ymış. Ve bu item para ediyormuş. En düşüğü 98K, 125K gibi ediyor. Bizdekinde bu arada Legendary potansiyel yoktu. Bu Legendary potansiyeli bir sıfır yapalım. Çünkü Legendary potansiyeli fazla olunca satın almak için insanlar biraz daha rank atlaması gerekiyor. Yani aslında Legendary potansiyeli sıfır olanlar daha alması kolay olduğu için pahalı oluyor. Burada bir sıfıra göre aratalım. Ve şimdi fiyat daha da arttı. 350K, 390K, 400K gibi gidiyor. Yani bu unique mesela para eden bir unique'miş. Böyle unique'lerine direkt ismini yazıp aratabilirsiniz. Eğer Legendary potansiyeli yoksa olmadan aratın. Bu arada dediğim gibi böyle Legendary potansiyeli olmayanlar daha fazla pahalı olabiliyor. Bu pazar hakkında benim anlatacaklarım bu şekilde. Dediğim gibi çok karışık bir sistem yok. Direkt girdiğiniz anda her şeyi anlıyorsunuz. Sıkıntı itemlere fiyat belirlemekte. Onda da işte oyunu oynayın. Satılabildiğini düşündüğünüz itemleri bir stash'e ayırın. İşte böyle base ile Exalted modu uyumlu şeyler varsa veya unique itemler varsa onları ayırın. Sonra burada gelin tek tek benzerlerinin fiyatlarına bakın. Ona göre fiyat belirleyip satın ve bu şekilde bu pazarı kullanabilirsiniz. Benim şimdilik diyeceklerim bu şekilde. Diğer videolarda görüşürüz.